Benim hayatım borsa. Yemiyorum, içmiyorum, gezmiyorum, dolaşmıyorum, arkadaşlarıma vakit ayırmıyorum. 10 TL bile harcayacak olsam bu 10 TL ile bir lot dahi fazladan alabilmenin hesabını yapıyorum diyorsanız büyük yanılgı içindesiniz. Hayatın her aşamasında ölçü ve denge esas olduğu gibi işin yatırım boyutunda da ölçü ve denge esastır. Yani gün içerisinde canınız herhangi bir şey yemek istediğinde bunu yiyin. Arkadaşlarınızla hoş sohbet geçirmek istediniz, güzel bir ortam oluştu. Bu ortama ayak uydurun. İmkanlarınız dahilinde ölçüyü kaçırmadan senede en az 2 kez seyahat edin. Bu anlattıklarımı önceki sohbetlerimizden olan varsayım yatırımıyla karıştırmayın. Varsayım yatırımı neydi? Bir şeye sahip olduğumuz halde o şeyin tekrarını almak yerine o etiketteki meblağı borsa tarafında iyi bir şirkete yatırmaktı. Varsayım yatırımı buydu. Geçen zamanın telafisi yok. Yani şunu demek istiyorum. İlerleyen süreçte bu yaptığınız yatırımların dönüşünü muhteşem şekilde almış olsanız bile bu size sağlam bir zihin, dingin bir vücut, iyi bir ruh hali vermeyecek. Peki sırf yatırım yapmak için hayatın normal akışından kopup kendinizi bir şeylerden geri planda bırakmaya değer mi? Bence değmez.